Şimdi ekonomide kalmıştık en son. Ekonomiyle devam edelim. Şehir hastaneleri koronavirüsüyle mücadelede kahraman yapıtlar olarak şu an görünüyor. Medyada, haber kaynaklarında, tırnak içinde söyleyeyim haber kaynaklarında derken bize koronavirüsünün kahramanları olarak gösterildi. Şimdi baktığımız zaman şehir hastaneleriyle ilgili ben burada çok program yaptım. Detaylı araştırmalar da yaptık. 93 milyar dolar hazinede görünmeyen bir borca sebep olan bir projeler zinciri. Ayrıca Mersin Şehir Hastanesi dışındaki bütün şehir hastanelerinin sorgulamaya kalktığımız zaman tahkim yetkisi Londra mahkemelerinde oluyor. Hem sizinle ilgili kısmını sorayım hem de şehir hastaneleriyle ilgili düşüncenizi sorayım. Şehir hastanelerinin altında imzanız var mı? Projeyi nasıl buluyorsunuz? Kahraman mı koronavirüsünde mücadelede?
Şimdi Türkiye'ye yapılan her şeyi bir kere takdir etmek lazım. Kim yaparsa yapsın. Ama yapılma yöntemi ve maliyeti ile ilgili de her türlü hesap vermeye herkesin açık olması lazım. Ben tabii Dışişleri Bakanı iken şehir hastaneleri olgusunu başka bir bakanlığın alanı ama takip ediyordum. O açıdan bir olayın detayına vukufiyetim doğal olarak yoktu ama o hükümetin parçasının başkasının bana yaptığını ben başkasına yapmam. Yani aynı hükümetteyiz ama o bak işte o. Hep o yaptı bu işleri diye birine hedef göstermem kimseyi. Ama başbakan olduğumda o zamanki bakanımız Sayın Müezzinoğlu da bilir. İlk rapor istediğim alanlardan biri şehir hastaneleri oldu ve son derece Sayın Müezzinoğlu da işin içinden gelmiş bir insan olarak ve gerçekten de duyarlıdır ve temiz bir siyasetin içinden gelmiştir. Bu açıdan takdir ederim kendisini. Bakanlar Kurulu'na rapor sunmasını istedim. Bir de Adalet Sarayları ile ilgili de rapor sundu. Hatta bir latife yaptım. Dedim ki sakın ha hastanelerin sayısını artırmakla, daha büyük hastane yapmakla ya da daha büyük Adalet Sarayı yapmakla görev yaptığınızı zannetmeyin. Sağlık Bakanlığı'nın iyi çalışması hastanelerin azalmasıyla, Adalet Bakanlığı'nın iyi çalışması da mahkemelerin azalmasıyla ölçülür. Biz sağlığı koruyacağız, hastaneleri şey yapacağız diye latife etmiştim. Ben gerçekten de öyle görüyorum. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı Hastalık Bakanlığı gibi görülüyor. Adalet Bakanlığı da Suç Bakanlığı. Adalet Bakanlığı önce bir Hikmet Bakanlığı'dır. Yani hapishanelerin gardiyanı değildir Adalet Bakanlığı. Hapishanelerin gidişi azaltacak tedbirler alan bakanlıktır. Sağlık politikalarımız da koruyucu hekimlere yönelip hastanelere ilgi ihtiyacı azaltma. Orada iki tane konu benim zihnimi ciddi şekilde meşgul etmişti. Orada da zikrettim. Daha önce Dışişleri Bakanı iken de genel olarak devlete baktığımda, bütçelendirmeye baktığımda açıkçası bu kamu özel ortaklıklarıyla gelen projelerin hepsine koyduğum bir rezerv vardı. Ana temel bir rezerv. O da şu, bunlar bütçenin içine alınmalı.
Çünkü bunlar bir sonraki bütçeden kullanılan kaynaklar. Yani maalesef Sayın Cumhurbaşkanı ve bu projeleri öne getiren arkadaşların çoğunun kanaati şuydu: cebimizden para çıkmıyor. Şu anda bakın bu hastaneleri yapıyoruz, cebimizden çıkmıyor.
Bugün çıkmıyor.
Ha, bugün çıkmıyor. Yarınki neslin parasını harcıyorsunuz. Daha doğmamış çocuklara borçlandırıyorsunuz. Ve borcun da mahiyetini bilmiyorsunuz. Bakın benzer bir şey nükleer enerji anlaşması ile ilgili vardır. Derhal, derhal o anlaşma revize edilmelidir şu anki enerji rakamlarına göre. Şu anki enerji rakamlarının indiği düzeye baktığınızda biz aynı doğalgaz anlaşmaları da hepsi revize edilmeli. Tahkim bunun için vardır. Doğalgaz anlaşmaları üzerinden dünyanın en pahalı doğalgazını biz kullanıyoruz şimdi. Şu anda kaynakları oraya aktarmak yerine aynı, yani nihayet ileride ödenen şeyler bunlardı. Şimdi burada birinci rezervim oydu. Bu bütçenin içinde mütalaa edilmeli. Daha doğrusu orta vadeli program içinde ileriye dönük bütçelendirmenin içine yedirilmeli ki sen iktidar olmaya devam edeceğini düşünerek veya başka bir iktidar olsa bile ülke devamlılığını düşünerek gelecek bütçeleri ipotek altına almamalısınız. Bu yolla bütçeler ipotek altında alındı. Bu projelerin hemen hemen tümü benden önce projelendirilmişti. Ama şehir hastanelerini ben de kamuoyu önünde şey yapma, yani olumsuz bir tavır takınmadım çünkü nihayet hükümetin süre gelen projeleri. Fakat içeride arkadaşlara da söyledim. Bunu bir disiplinize edelim. Bütçe yükünü ne olacağını hesaplayalım. Çünkü var olan şeyleri durdurmak, yani yürüyen bir projeyi doğru da değil. O olsaydı zaten o zaman daha başka problemler çıkardı hükümet içinde de devlet içinde de. İkinci rezervim ise, onu da Sağlık Bakanlığı'na yine sormuştum. Kendim de sağlıklı olan ilişkilerimiz üzerinden hani sistemi gördüğüm kadarıyla yoklamaya çalıştım. Dünyadaki uygulamaların bazılarına da. Acaba çok büyük ölçekli muazzam hastaneler üzerinde mi sağlık sistemi yerine daha rahat oturur? Yoksa daha küçük 200-300 yataklı hastanelerin yaygın şekilde toplumun içine yayılmış olmasından. Bu ise sağlık politikasıyla. Birisi maliye politikası, birisi sağlık politikası. Sağlık politikası ile ilgili boyutu. O konuda mutmain olmadım. Şu anda da değilim. Ankara'da, İstanbul'da çok sayıda halka daha yakın, daha küçük üniteli hastanelere tasfiye edilerek bütün şeyleri bir hastaneye topladığınız zaman trafik yükü dahil belli yerlere kanalize ediyorsunuz. Onun için evvelsi gün yaptığım açıklamada birinci basamaktan başlayarak, yani aile sağlığı merkezlerinden başlayarak bütün bir sistem revize edilmeli koronavirüse göre diye ve ilk açıklama şeyi de evvelsi gün aile sağlığı merkezleri üzerinden yaptım. Dolayısıyla bu projeler bir ön yargı olmaksızın elimizdeki bina stoku ülkenin stokudur. Ülkenin kaynaklarından yapılmıştır. Heba edilmemelidir. Ama bu işin nasıl yürütüleceği sağlık yönetimi açısından da mali politikalar açısından da göz önüne alınmalıdır. Maalesef bu ortaklıkların çoğu köprüler de. Şu anda köprülerden geçen yok. Hani özellikle Osmangazi Köprüsü, gibi şehirler arası İstanbul, Bursa, Kocaeli zaten şehirler arası bağlantılar yani geçişler durduruldu.
Durmuş durumda.
Dolayısıyla ama hazine garantisiyle ödemeye devam ediyorsunuz.
Hazine garantisi devam ediyor.
İlk anda çıkmadı para ama şimdi çıkıyor ve bundan sonra çıkmaya devam edecek. O zaman daha ilk gün ben açıkladım, 23 Mart günü yani dedim bunlar, hatta bir klip de yaptık parti olarak. Bunların derhal oturup şirketlerle, o şirketler de zora sokmadan, sözleşme hukukunu rencide etmeden nasıl mücbir sebep başkaları için geçerli, orada da geçerli. Kardeşim şu anda devlet, ben halktan aldığım 3 kuruş 5 kuruş vergiyi size ayıracak durumda değilim. Gelin şu ödeme, şu geri ödeme hazine garantisini gözden geçirelim diye oturmalılar. Londra mahkemeleri meselesi, bunların çoğu tabii dediğim gibi benim başbakanlık öncesinde hukuk geçmiş şeyler. Tabii olması gereken Türk hukukunun geçerli olmasıdır. Bu da gözden geçirilmeli. Oturup tekrar sözleşme yenilendiği zaman Türk mahkemeleri yetkili kılınabilir. Ama oturup şirketlerle konuşacaksınız. Ama burada şirketlerle devletin ilişkileri öylesine iç içine geçmiştir ki Hasan Basri Bey, problem orada. Bakın ben siyasi etik kanunu çıkarmak istedim. Engel olundu. Ve siyasi etik kanunu çıkarsaydım koyacağım hüküm şu olacaktı. En şey hüküm. Devlet görevi alanlar bir müddet aynı alanda şirkette görev yapamazlar. Yapamazlar arkadaş. Yaptığı zaman devletin sırlarını bilerek şirkete kar aktarabilirler veya şirketin menfaatlerini gözetirler. Bakın ne oldu ama? Eski Karayolları Genel Müdürü. Ben bu tür gerekçelerle görevden almak durumunda kaldım Karayolları Genel Müdürü. Danıştay'a üye yapıldı. Cumhurbaşkanı tarafından. Daha sonra ben ayrıldığımda bütün bu işletmelerini Kuzey Anadolu Otoyolu şirketlerinin koordinasyonun başına geldi. Yani şirket konsorsiyumunun başına geldi. Ya Karayolları Genel Müdürü nasıl gelir? Oturmuş o şirketlerle müzakere eden o daha önce. Sonra ben başbakanken izin verir miydim böyle bir şey? Vermem. Devlette görev alanlar aynı alanda şirketlerin başına geçmez. Bu bir dünyada bir kuraldır. Şimdi Karayolları Genel Müdürü ayrıldı benden sonra. Ayrıldı. Konsorsiyumun başına geldi. Devletin oradaki, yani masanın karşısında şöyle oturuyorsunuz. Ben burada devlet temsilcisi olarak oturuyorum. Anlaşmayı yapıyorum. Bir müddet sonra da dönüp karşı tarafa oturuyorum.
Kalkıp karşıya geçiyor.
O sırada buraya biri oturuyor. Buraya oturan da genelde onun memuru olmuş olabiliyor. Şimdi olduğu gibi bakan, şu anki bakan, Ulaştırma Bakanı, eski Ulaştırma Bakanı'nın yardımcısıydı. Oturuyor. Bu sefer bütün dosyalara vakıf olarak şirket tarafına oturuyor. Böyle şey olur mu? Sonra da o aynı kişi, ki ben şahsiyetten bağımsız olarak söylüyorum, X diyeyim buna.
Bir şahsı kastetmiyorum sadece. Devletin yönetimi açısından. Aynı kişi bu sefer bakan olarak bu tarafa geldi oturdu. 3 gün önce o şirketlerden maaş alıyordu. Sonra bakan olarak Cumhurbaşkanlığı sistemine geçince buraya oturdu. Karşısına da aynı şirketler oturmaya devam etti. Ya bu siyasi etiğe uyar mı? Bu bürokrasi ahlakına uyar mı? Şimdi buraya oturan bakan, karşıda da şirket, geçmişte de o şirketlerin başında, konsorsiyumun başında. Ya ben bu bakanlık bittiğinde, görevden alındığımda tekrar oraya geçebilirim diye düşünemez mi? İnsandır bu, düşünür. Şimdi burada işte zaten AK Parti ile benim yolumun ayrıldığı yerler işte buralar. Niye ihanet diye bana suçlayanlar, suçlamaya kalkanlar önce buraya baksınlar. Ben halkın, kamunun malına ihanet etmemek için, davaya ihanet etmemek için AK Parti'den, Başbakanlıktan ayrıldım. Doğru düz yola girse, bir zemine otursalardı ayrı bir partide kurmazdım. Ayrıca da ben ayrılmadım, ihraç edildim. Bunlar yanlış dediğim diye. Yani Hasan Basri Bey, buradaki hata devlet geleneğinin tahrip edilmiş olmasında. İşte verdiğim örnek açık. Şimdi buradan devletin çıkarını kim koruyacak? Daha düne kadar konsorsiyumun başında bulunan kişi bakan olduğunda devletin çıkarını korudum dese inandırıcı olur mu? İnandırıcı olur mu? Net bir çizgi çekmek lazım şöyle. Kırmızı bir hat. Devlet buradaysa çıkar alanı buradadır. Devlet bu çıkar alanına eşit mesafededir. Bir şirketin başına geçip de ha aradan yıllar geçer. Tabii herkes şey yapar. Ama o projeler sürerken olmaz bu. Olmaz. Taraf kalmaz. Ve Türkiye'deki yolsuzlukların, bazı yozlaşmaların, bazı perde arkası ilişkilerin hepsi bu yozlaşmalardan. Niye 2016'nın başında, 2015'te daha şeffaflık dedim ben, siyasi etik dedim, imar yasası dedim. Çünkü bunların hepsini gördüm. Ve eğer şimdi AK Parti'nin o samimi kitlesine soruyorum. O malum kanalların bize karşı saldırıları üzerinden şartlanmış zihinlere soruyorum. Eğer o gün benim dediğim yapılmış olsaydı, şeffaflık yasası çıksaydı, siyasi etik yasası çıksaydı, siyasetin finansmanı yasası çıksaydı, imar yasası çıksaydı, yolsuzluklar durmuş olsaydı, Allah aşkına AK Parti bu duruma düşer miydi? Bir sorsunlar kendilerine. Bana benim konuşmamı bugün Hasan Basri Bey, bugün benim o meşhur konuşma yaptığım yıl dönümüydü dün. Hani önce şu iki melek benden hesap dosyası önemli dediğim konuşma 3 Mayıs'tı. Cumhurbaşkanı'na görüşmem 4 Mayıs. 5 Mayıs'ta da 2016'da ayrılma kararı verdim. Çünkü baktım ki benim devlet anlayışım, benim siyasi ahlak anlayışım, benim ilkelerimle gelinen yer apayrı.
Dağlar kadar fark oluşmuş. Ama şunu dediler bana. Kişiye itaat et demek istediler. Rahat et. Sen de küçük küçük nasiplen veya çevren nasiplensin. Onu demediler. Yani o anlamda söylemiyorum da nihayet nasip, makam anlamında söylüyorum. Kimse bana böyle bir şey söylemeye cüret bile edemez. Ama makam anlamında söylüyorum. Hani sen de başbakan olarak kal. Ama bu işlere karışma. Hesabı ben vereceğim. Yüce divanda, yani huzur divanında, Allah'ın huzurunda hesabı ben vereceğim. Kullar huzurunda. Şimdi de tekrar söylüyorum. Bu ilişkileri kökten değiştirecek olan şey. Yani mesele sadece hazine garantisinin ödenmesi değil. O önemli ama oraya giden yolda esas sıkıntı şirketlerin ile devlet arasındaki ilişkilerin iç içe geçmiş olması. Birçok akrabaların, birçok nepotik ilişkilerin devreye girmiş olması. Denetlemesi gereken kişi, denetlenen kişiyle aynı çorbaya kaşık sallıyorsa oradan kusura bakmasınlar, mübarek Ramazan günü söylüyorum. Her an ibadet içinde olsalar bile oradan huzur çıkmaz.